Evet arkadaşlar, dördüncü videomuza hoş geldiniz. E, hatırlayacağınız üzere son e, videomuzda, bundan önceki videoda, üçüncü videoda aracımızı hareket ettirmiştik. Kontrol Enter'a basalım. Aracımız herhangi bir tuşa basıldığında sağa doğru hareket ediyordu. Elimizi çektiğimizde de duruyordu. Bu iyi bir aşama. Fakat bizim esas istediğimiz e, klavyeden sağ yön tuşuna basıldığında aracımızın sağ, sol yön tuşuna basıldığında da sola hareket etmesidir. Bu amaçla e, tuşa basıldığında e, hangi tuşa basıldığını algılamamız faydalı olacaktır. Bunu bilmemiz faydalı olacaktır. Bunun için hangi tuşa basıldığını e, Keyboard Event sınıfıyla oluşturulan E O nesnesi, e, Event Object, olay e, nesnesi e, ile bu bilgiyi elde edebiliriz. Eğer diyorum if E O nokta keyCode, klavye kodu, tuş kodu daha doğrusu, tuş kodu eğer otuz dokuz ise, otuz dokuz ise bu e, sağ tuş koduna denk geliyor. E, rahatlıkla internetten bu e, tuş kodlarının hangi numaralara denk geldiğini, hangi sayılara denk geldiğini bulabiliriz. KeyCode ActionScript şeklinde Google'a yazılacak olursa e, işte otuz dokuzun sağa, otuz yedinin sola denk geldiğini, sol tuş, yön tuşuna denk geldiğini ve diğer tuşların neler olduğunu görebiliriz. Bu haliyle e, keyCode eşittir otuz, eşit midir otuz dokuz e, sorgulamasını eğer otuz dokuz ise, yani sağ tuşuysa hemen şuradan bir küme parantezi açayım. D x'imiz on olsun, yani sağa doğru ilerlesin. Aksi takdirde eğer if E O nokta keyCode eşitse otuz yediye, bu durumda bu durumda D X eşittir eksi on olacak. Kaydettim. Kontrol Enter'la çalıştırdım. Bakın, sağ tuşa bastığımda sağa doğru ilerliyor. Sol tuşa bastığımda sola doğru ilerliyor. Tam da istediğimiz şekilde. Fakat sol tuşa basıldığında bakın soldan sahneden çıkıp gidiyor. Sağ tuşa basıldığında ise sağdan sahneden çıkıp gidiyor. Elbette ki istediğimiz bu değil. Bunun belli bir sınırı olması gerekir. Kapatıyorum uygulamamı. Bunu sınırlandırabilmek için de temel döngüye tekrar dönüyorum. Eğer diyorum araba nokta x küçükse sıfırdan, yani sahnenin solundan dışarıya çıktıysa araba nokta x eşit olsun sıfıra, yani çıkamasın, sıfırda sabit kalsın.
Kaydettim, çalıştırdım. Bakalım işe yarıyor mu? Evet, bakın tuşa basmama rağmen soldan dışarıya çıkamıyor arabamız. Ama sağdan hala çıkabiliyor. Bunun için de bir başka if komutu yazmamız gerekir. If araba nokta x büyükse eğer, bu defa e, sahnemizin sağ kısmından, sağından dışarıya çıkmaması için arabamızı engelleyeceğiz. Fakat tam sağ kısımda kalabilmesi için bir kere sahnemizin uygun bir değer vermemiz gerekir. Bir kere sahnemizin sekiz yüz genişliğinde olduğunu bilmemiz iyi olur. Fakat sekiz yüz bize yeterli bir değer değil. Çünkü aracımızın tam çıktığı yer sekiz yüz. Çünkü arabacımızın sol üst köşesi. Şuradan şöyle bakacak olursak sol üst köşesi bizim referans noktamız. Bu yüzden sekiz yüz eksi araba nokta width diyorum. Arabanın genişliğini de o kısımdan çıkartıyorum. Yani arabam sahnenin sağına geldiğinde, e, sahnenin sağ kısmına, şu kısma geldiğinde, arabayı şurada düşünecek olursak hemen şöyle alıp göstereyim. Arabam şurada. Sağ kısmına geldiğinde sekiz yüz burası olduğu için biraz daha içeriden, arabanın boyu kadar, width kadar içeriden sınırlamam gerekir. Hemen tekrar unutmadan bunu sileyim delete ile. Tekrar geri döndüm. Evet, arabam o sınıra ulaştı ise araba nokta x eşittir sekiz yüz eksi araba nokta width diyorum. Kontrol S ile kaydediyorum. Bakalım doğru yapmış mıyız? Evet, sol taraf yine kapalı. Sağ tarafa geliyorum. Evet, çok güzel. Sağ tarafta bu şekilde sınırlandırılmış durumda. Arabamız artık özgürce hareket ediyor. Fakat ee, sahnenin dışına çıkamıyor. Şimdi sıra hediye paketimizi göndermeye geldi. İkinci nesnemiz. Oyun F L A'ya geliyorum. Yine dosya, içe aktar, sahne içine aktar diyelim. Hediye paketini seçiyorum. Aç diyorum. Hediyeyi getiriyor. Şu an hediyemiz e, bir resim dosyası. Sağ tıklatıp özelliklerinden daha önce yaptığım gibi bu olmazsa olmaz bir şart değil. Sadece netliğini ayarlamak için P N G'ye çeviriyorum. Kayıpsız P N G'ye. Tamam diyorum. Üzerine gelip F sekize basıyorum veya sembole dönüştürü seçiyorum. İkisi aynı şey.
Hediye diyeyim ismine. ActionScript için dışa aktarayım. Evet, sınıfımın adı. Temel sınıfım Movie Clip. Tamam diyorum. Sınıfın olmadığını, kendisinin oluşturacağını söylüyor. Herhangi bir hata uyarısı değil bu. Sadece hatırlatma. Tamam diyorum. Artık bunu silebilirim. Sildim. Kaydettim. Araba için yaptığımın, yaptıklarımın aynısını ekrana getirebilmek adına araba için yaptıklarımın aynısını hediye paketi için de yapıyorum. Hemen bir obje nesnesi, bir nesne ismi belirliyorum. Var hediye iki nokta üst üste hediye sınıfından oluşturacağım bunu. Aşağıya geliyorum. Yapıcı konstrüktör fonksiyonun içerisine hediye eşittir yeni new e, hediye sınıfından oluşturacağız bunu. Hediye, parantezleri unutmuyorum. Hemen altına geliyorum. E, add child, böylece sahneye yerleştirebiliriz. Hediye. Tahmin edeceğiniz üzere sol üst köşeye hediye paketimizi yerleştirecek. Hali hazırda arabamız hareket ediyor ama hediye paketimiz aşağıya düşmüyor ki alabilelim. Hemen onu aşağıya doğru düşürelim. Tahmin edeceğiniz üzerine ona da hareketini e, temel döngü içerisinde gerçekleştireceğiz. Tabi hareket, hareketi y ekseni üzerinde olacak hediyenin. Hediyenin y'sini artı eşittir. Yine onu da on yapıyoruz. Şart değil ama on yapıyoruz. Kontrol Enter'a basıyorum. Bakın artık hediyem hareket ediyor. Hareket ediyor ama bir problem var. Nedir o problem? Hediyem aşağıya doğru geliyor ve sahneden çıktığı halde aşağıya doğru gitmeye devam ediyor. Bunu engellemek için e, aşağıya sahnenin sonuna ulaştığında, sahneden çıktığında tekrar yukarıya almamız gerekir hediyeyi. Fakat bundan önce hediyeye ilk değerlerini, yani konum değerlerini verelim. Hediyeye eşittir hediye nokta x, yani şöyle yapalım. Ee, sahnenin üst tarafından herhangi bir noktadan başlamasını istiyoruz. Bunun için random, yani rastgele bir değer oluşturmamız gerekir. Bu anlamda Math random fonksiyonunu kullanıyoruz. Random fonksiyonu sıfır ile bir arasında bir değer üretir. Çarpı diyorum. E, ne ile çarpacağım? E, parantez içerisinde sekiz yüz eksi hediye E, nokta width. Az önceki araba için geçerli olan hediye için de geçerli. sekiz yüz genişlik ve hediyenin de genişliğini belirleyip sahnenin herhangi bir yerinden başlatmak istiyoruz. Ctrl Enter, rastgele bir yerinden başlatmak istiyoruz. Bakın bu defa buradan başladı. Ctrl Enter diyorum. Bu defa buradan başladı. Ctrl Enter diyorum. Bu defa buradan başladı. Evet, hediyemizi oluşturduk. Rastgele bir yerden başlatabiliyoruz artık. Ee, bir sonraki videoda da kalan kısımlara devam edeceğiz.